Ne güzel kızsın öyle.
Bu da nexweşa ruh dere. Maşallah, şimdi sağ çi mi merak kir. Saladin ruh dere. Maşallah, şimdi sağ çi mi.
Tamam. Şuraya bırak.
Ne? Em xwe re sale daran işte, kas persê ma nû kiye. Ne?
Ya şimdi ev kullanmıyoruz yani.
Ya yaşam zor işte. Şu anda kış şartları geldi. Başkanımız dedi ki bir kış daha geçirmeyeceğiz. Ama başkan kendisi hiçbir gün uğradığını görmedik buraya. Kendisi gelmedi. Bak evimizi görüyorsunuz. Arkadaş çekebilirsiniz yani. Dışarıdayız. Ne bu var ne bu var. Bir kış daha geçmeyecek dedi. Ha bu çocukları ben ne yapacağım şimdi? Neyle ısıtacağım? Buradayız. Bu çadırın içindeyiz.
Yıkılan eviniz
Yıkılan evimiz burası. Daha ne bir şey yapılmayacaktı. Bir kış daha geçmeyecekti dediler. Yani her şey böyle günlük güneşten gibi gösteriyorlar. Geçen gün çıkmış diyor ki biz Cumhurbaşkanımıza diyor ki biz her şeyi bitirdik diyor. Teslim ettik. Nereye teslim etmişler? Hani ben ne olacağım şimdi burada? Bu çoluk çocuk bu kışta ne olacak? Kimse sormuyor.
Kaç kişisiniz evde?
Biz şu anda 5 kişiyiz. Nasıl yaşayacak bir konteynerin içinde? Kimse bunu sormuyor. A yapıyoruz, A yapıyoruz. Dün de muhtarımız da bilir. Elektrik gitti. Bir hafta yoktu sokak lambaları. Hiçbir şey yok, su yok, bir şey yok. Yani bu karda kışta biz ne yapacağız? Muhtarlarımız da burada suçu var. Muhtarlar da hiçbir şey demiyor. Bak kaç kişi yetkili geliyor diyor ki hiçbiri kapımızı çalmıyor diyor.
Hani şu bir kelime var diyor. Kurt kışı geçirir ama yedi ayazı unutmaz. Bizimki de o hesap.
Çok zorlandık çocuklarla beraber. Yazın biz güneşte yandık konteynerlarda. Hiç kimse ne gelen oldu ne giden. Yani çok perişan, çok mağduruz. Çok zorlanıyorum. Hani yaşayan bilir. Anlatılmaz bir duygu. Yani çocuklarım da gerçekten artık psikolojisi bozulmuş. Anne evimiz olsun, odamız olsun.
Biz zor zor çekiyorsun ya, zor durumdayız. Soğuktur. Kış günler geliyor. Bir ahtiyar zaten biz dayanmıyor ya. Ya her şey biz zor durumdayız. Eline gelir kadar bize yardım etiriz. Biz ne ya ne yapalım? Elimizde bir şey yok. Öyledir.
Diyorlar ha bugün ha yarın ev yapacağız. Ev yaptıkları yok. Yani bize biz yetkililerde diyor bize şey bekliyoruz, yardım bekliyoruz. Ev yapın.
Bir yardım ya ma rokin dure alli wa ma qurbun alli wa ma tayyib am khurbe wala zonin wala نكم برمدري روق هرم ورم ما تشرك ما عم دو زير جك دس خود كاتنا ام خور بر رنت خرو ام تين جر چكور خود كان ام تين بار dure alli wa qurbun alli wa Allah wa gir yardıma marj yardıma.
Diyor ki biz zor durumdayız diyor, suyumuz yok diyor, kış geliyor diyor, biz çok mağduruz diyor. Biz diyor yetkililerden yardım bekliyoruz diyor, size kurban olayım diyor.
Am din çek xuniye ki ma çekin işte. Am darin. Annaku maharım xuniye ma am ya xuniye hayvana mi xuniye komşu de. Ape tu tarma. Ne?
Bizim hayvanlar komşu
Ha.
Tercüme et abi.
Şimdi diyor ki hayvanımız uzakta diyor. Zaten bacaklarda da ağrı var. Bastonla oraya gidip de hayvanlara bakıyor. E şimdi yarın da bir gün de kar yağarsa şeyimiz uzakta. Hayvan uzakta nasıl gidip bakacağını. Burada birkaç kişiyiz yani. Yedi şeyiz. Diğerler bu depremde kaçtılar gittiler. Sadece ikimiz kaldık burada.